Yeni transferinizin ilk maçımız. Adam olun, düzgün oynayın beyler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Ben hangisiyim tam olarak? Tamam, gördüm kendimi. Genç yetenek ve E K hocam.
Ben.
Hayda.
Taktiksel abi biraz uzak gözüküyor. O daha iyi bence.
Hadi Remzi abi.
Daha ilk başta yapma be şunu adam.
Ayar yaparken gol atmam gerektiğini düşündüm. Başka bir şey söylemiyorum ben ha.
Abi saçlarım beyazlamış.
Aha. Abi siz nasıl bir transfer yaptığınızın farkında değilsiniz.
Havada golcümüz yoktu ha.
İki aylığına bir forvet oyuncusuna ihtiyacı vardı. İki aylığına kimi alabilirlerdi ki? Kim kabul ederdi böyle bir şeyi? Tabii ki Thierry Henry.
Yani. Sorry. Pasım sıfır.
Hiç sıkıntı yok abi.
Önde yakalandık.
Adamlar fena çaktı beyler.
Remzi abi içeride misin?
İçerideyim.
Aşağı ortaya bak, bir de adam içeri soktu.
Ne rezil bir ortaydı dayımın oğlu. O nasıl bir lan?
Eyvah.
O neydi lan?
Kaleci çıkardım beyler.
Çıkar, ben çıkardım abi.
Rica ederim, rica ederim.
Abi burada kaptan yapabiliyor sadece onu.
Ha.
İndir abi bunu.
Ha ben de olsun. Oo geliyor bak.
Çok iyisin.
Eyvallah eyvallah.
Haydi abi.
Abi bu takımın gol ihtiyacı vardı bak. İlk defa bilgisayarda oynuyorum. Hayatımın ilk Pro Clubs maçıdır.
Geldim abi Arda Junior.
Arda'nın tipe bak abi.
Arda çok iddialı. Takımdan kovalım bu sene. Evde uyuyordum bir gün işte. Tolga aradı. Abi dedi forvetimiz yok. Gol atamıyoruz. Her şey okey dedi. Tamam dedim. Kral sıkma canını. Ayarlar ekran aynı.
Kaç araya?
Ne oldu lan?
R K'dan koş. R K'dan koş.
Belki.
Ne?
Sen de.
Dur.
Vurdun.
Ah be.
Şu bitiriciliği yapamıyorum.
Yoktu ki. <laughs>
Arda al onu al. Koca kafa.
Abi Arda sadece arkadan koşuyor işte demiştim.
Oğlum niye yüz on kilo yaptı adamı?
Abi ben gerçekçi olmayacak mıydım?
Tamam yüz altmış kilo yap o zaman.
Tuttun. O nasıl defans?
O kimdi o ya?
Nereye?
Arda solu koru. Solu Şurası.
Abi zıplatayım sizi, hazır olun.
Utanmaz adam abini mi zıplatacaksın?
Bekle abi. Bak
Geç orayı tut.
Bak, beni.
kaleye gelsene şuraya
Hop.
Aferin be.
Gel oyna oyna gel oyna gel oyna. Ya ne yapıyor bu gay ya? Çık salak. Duracak.
Remzi abi al.
Güzel düşünce. Eyvallah eyvallah. Vurdun. Bu kadar. Sen de offside yok, offside yok, korudun çizgiyi.
Ulan ataydı.
Geri gel, geri gel. Sakin ol. Aç oyunu.
Oy gel.
Ya abi bunun için beklemiştim sabahtan beri. Hani niye sevinç yapmadı?
Ya ben açtım ortayı. Artistten mi?
Takıma sadece forvet olarak değil hocam, teknik direktör olarak da bir geliş yaptım. Bunlar böyle kör topal gibi oynuyormuş.
Edinci gibi abi.
Onu fark ettim.
Abi bizi dinlemiyorlar.
Ar- Arda sahada yok mesela.
Abi alışırsın ya.
Ne yaptı Arda?
Ha bak orada duruyor işte cebinde.
Abi rakibimiz de işte biraz.
Oy ben de
Rabbim koruyor
Uzaklaş.
ben de.
vallahi, Rabbim koruyor.
Var ya direkt olmasa bok yemişiz.
Çıktık. Yukarıda. İşte bu kadar.
Haydi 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 çık çık çık.
Sen de sen de. İşte bu kadar.
Ah
Ah
Güzel düşünce.
be.
be.
Helal olsun, güzel düşünce. Dikkat dikkat, kapa
Eyvah.
Oha.
arayı, kapa arayı, kapa.
Offside.
Herif.
Nasıl değil ya?
Değil lan.
Oğlum çok güzel pas attı ya.
Yapma Arda sakin.
Am.
<laughs>
Oyna. Biraz sakin ol. Daha adam geçmeden bana pas atıyorsun ya.
Balık nasıl anlatamadan koca bir dalım tata falan yani dur da abi balığı anlat önce dayı.
Uy.
Ah be.
Oyna oyna oyna. Aa, ne güzel düşündüm be.
Ay yetişemedim.
Helal.
Ben de top indirdim. Offside mı lan?
Oha.
<laughs>
Oha.
Oo.
Hadi.
Mu Ved Vedat Muriqi.
Ay.
Offside kanka, offside. Attık.
Aha.
Çok iyisin Berat.
Tamam. Bak bak kaçtım. İşte bu kadar.
Haydi abi.
Abi aşırı.
Vur Tolga.
Lan pas attım bilerek
Güzel.
Çok iyisin.
kanka.
Baba pozisyon pozisyon.
Abi gördün mü aldım topu?
Fark ettin mi Berat asistimi?
Gördüm abi, mükemmel.
O inceydi kanka. Ama'ya dikkat.
Defans yapalım.
Ame koşamıyor, Allah kahretmesin.
Yapma ya.
Defans çok boş kalıyor ya. Niye acaba?
Abi.
Son dakika mı yedik ya?
Adamlar direkt tek pas
Bu ne lan? Tövbe station.
Tolga.
olsa da
Dabbe mi lan
<laughs>
Tolga taktik mi yapsak?
bu?
Remzi abi gitsin direkt.
Hadi be son otuz saniye.
Belki.
Haydi beyler. Kick off yapıyoruz.
Ne?
Bileği iyi olan var mı?
belki kanata atın, kanattan indirsin bana.
Tamam at bana. Berke git.
İnşallah atarsınız beyler hadi.
Atıyorum direkt arkama.
Bana at abi. Hızlı.
Oo <laughs> başlamadan bitti. İyi oynadık ya.
Uzatıyor mu?
Hayır.
Yok abi burada öyle bir şey yapmıyor ya.
Yok abi.
Playoff'ta değiliz şu an.
Abi ilk maç şuna bakar mısın ya?
İkinciyim.
Ya oynadık ya. Bu futbol oynadık ya. Arda nerede lan? Arda'yı almamış buraya.
<laughs> Arda Kar.
Abi çok kötü oynadığı için sıralamaya girmedi ilk beşte.
Arda seni almamış bile. Allah kahretmesin Arda seni.
Ben bir şey demiyorum abi. O oyunun şeyli.
Arda seni Allah kahretmesin. Oynuyorsun, helalim var.
Eyvallah.
Ciddi anlamda oynuyorsun. Bir dost daha ne yapsın?
Ben de
Bunun bir
Evet başlıyoruz
oynuyorum
tık üstünü
ekip.
abi.
yapanı Galatasaray alıyorlar zaten.
Arda ooo süper
Ya
Ya dedim ya şimdi.
pas.
abartma ya. En son Arda be. <laughs> Aman be. Bu kadar da garanti almaya çalışma. Oo çok iyi. Çok geride kaldım ama ben...
Yukarı.
Berat.
Abi sert vurmadı vallahi goldü bu. Direkt kalenin önündeydim.
Arkadaşlar ben bir sağ açık halledeceğim.
Beyler rakibi bayraklar. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Abi ama kalenin önündeydim.
Hallet abi, çok lazım.
Sinirden stopere kadar geldim ya.
Vurmayacak mıyım orada?
Dur biraz geri gideyim.
Bir şey diyeceğim. Rakibin bayraklar beyler.
Ne?
Au.
Senegal.
Abi amblemi diyor ya.
Bak abi orada.
Aa!
Ha bayrak varmış lan tribünde.
Tamam da bizim takım da terörist ki ama. <laughs>
İç savaş çıkarıyoruz.
Ablesinden.
Beyler hadi ciddi. Bak Celil'in anana yazıyor. Hatta Celil anana yazıyor Celil.
Abi.
Celil anana yazıyor Celil.
Abi onu kim yapıyor ya?
Abi gecenin.
Ya kim yapmış onu? Eline sağlık onun.
Oğlum seni vururum he.
Helal.
Ananı satayım.
Beyler helal olsun.
Beyler aklınızı sikeyim ya.
<laughs> Oğlum Murat Karayılan gol attı. Arda'da Felipe şey var. Enzonzi garantisi, Felipe Melo yavşaklığı var.
<laughs>
İçerideyim kardeşim.
Ah be.
Gördün mü abi, saldım sana arkaya.
Korktun değil mi rövaşata vurmaktan?
Seni algıladı abi biraz bu arada.
Abi vurmadı bu arada, <laughs> vurmuştum.
<laughs> Vurmuş muydun gene?
Bir daha ver belki.
Berke yukarı.
Sattı gibi.
Berke.
Yukarı.
Yok oğlum ne satmasın. Al şunu aşağı ver.
Hadi vurun artık.
Yukarı yukarı yukarı.
Lan bir dur oğlum, vurulacak açı yok ki vuralım.
Kral.
Açı yok oğlum. Açı, açı kapalı.
Hadi.
Helal Berat.
Remzi abi.
Ben çok uzaktayım, o Tolga tek başına.
Oğlum.
Haydi
Attın
Atarsın Tolga.
Tolga.
onu ya, attın onu ya. Senden iyisi yok.
Al abi.
Ya sen çok iyisin be.
Ben olsam vururdum.
<laughs> Tolga be. Oğlum en büyüğünüz Tolga lan şu saatte sonra.
Tövbe.
Geldim geldim seviniyorum.
Tabii ben kestim bu arada.
<laughs>
Abi Berat'a bir lokma ekmek verin ya.
Ama Tolga çok zekice düşündü. Fedakarlık yaptı, garanti oynadı ama benim oradaki koşum.
yüz I Q.
Mükemmel abi.
Evet.
Remzi abi bir tutam ekmek verir misiniz abi? Ben çıktım şurada ya.
Yukarı of.
İşte bu kadar. Gittiniz, vurdunuz, attınız o golü Tolga. Sen varsın ya.
Helal be. Gel gel kardeşim gel.
Bu, bu. Sü!
Tolga peki saçların niye öyle?
Bu nasıl da çakma Ronaldo, yüz Ronaldo bunun. Ana e, Eminönü Ronaldo yapmış.
Abi <laughs>
Geliyoruz abi. Harikasın Berke, işte bu ya. Ya var ya, çok zekisin ben. Heyecan yaptım, Berat'ı pas atmaz diye düşündüm.
<laughs>
Normalde atmıyor abi zaten.
Berat'ın o kadar zeki olabileceğini düşünmedim, hiç atamadım. Hakkınızı helal edin.
Abi aslında orada bir Neymar skills yapacaktım da sen varsın diye pas attım sana.
Eyvallah. Oynadın ne? Oo.
Bence
Ee,
Hadi Remzi
Tamam.
tamam.
abi.
Lan bende niye çalım yok? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bu, bu abi bu oynatmayacak işte ya. İn aşağı. En aşağı in. Kanka. Çok güzel.
Takıma defans yapmayı getirdi aslan abim.
Celi geri çık ataktan.
Sen de Tolga.
Ne? Ne yapıyorsun?
Celil biraz fazla ofansif.
Remzi abi ayakkabından su içilir aslan abim. O nasıl bu şutlar, nasıl şeyler.
Ee, e, farkındasın değil mi?
<laughs>
Ya var abi. Beşiktaş'a gelen Solkayr gibi. Farklılıklar farklılıklar ya. Celil'i beleş verelim abi. Celil kiralık gitsin.
Kalmak isteyen varsa para bile üstüne veririz yani, sıkıntı yok.
Abi Tadiç'e dönüştük ya. Başlarda nasıl seviliyorduk?
Hiç Tadiç olsan.
<laughs> Celil hiç sevilmedin.
Bir tane çalım yapma hakkım olsun.
<laughs> Tamam, ya tamam yap da.
Bak gol.
Kim milyoner olmak ister oynuyor sanki.
Hayır ben başarısız ya başarılı ya.
Tam yüzde elli Joker hakkını kullan Berat.
Başarılı yapılan her şeye varım.
Abi o zaman Neymar izlemeye hazır ol.
Lan Neymar nasıl?
Al
<laughs>
Tamam.
işte abi görüyor.
Ya ne görüyorum? Bizlik bir şey yok ki. Botlar salaklık yaptı.
Celil ve Arda açıklamanız var mı?
Ben orada fazla biraz açıldım da kusura bakmayın.
Ee, görmedim. Duymadım <laughs> bilmiyorum. Of yukarıda. Oo.
Celil yanına siktirsen orta
İşte bu kadar.
Be.
sahaya.
İşte bu kadar.
Offside, offside. Ya
Oğlum.
Lan ne olsaydı oğlum orada?
Ne offside?
kanka niye koşuyorsun öyle?
Abi atan da offside
Tolga'ya soralım.
Neyse sıkıntı yok.
diyor. Atan niye atıyor offside olduğunu biliyorsa öbürü niye offside'a gidiyor?
Kozalak biraz da meyve toplamamızı istedi. Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Bana gelmedi.
Bayağı kontra. Helal.
Oyna aşağı.
Lan bota kim vurdurdu?
Lan kim vurdurdu?
Celil anana.
Ben vurdurmadım ki abi.
<laughs> Kanka aha, dur kızdım atıyor. <laughs> Kanka adamı zaten Celil anana. Sana bir şey demedim. Harika.
Karı defans daha iyi ya.
O Celil'in Celil'in ana.
Celil'i lan.
Hey ya o o, o değil ya.
<laughs> Oğlum vallahi öyle yazıyor.
O, o- onu yapanın
Sen de işte bu kadar.
Abi kaç. Helal.
Geri oyna. Vurdun. Ah be.
Aa!
İyi.
Ah be.
O dışa çıkma işini de halledelim. Dikkat edin. Evet.
kaleci aç.
Aa.
Ulan.
<laughs> Celil'in ana fena oynuyor ha.
Hadi hadi.
Aha kaçtı Remzi abi.
Haydi.
Attın. Of.
Ananı.
Güzeldi güzel. Nice try.
İndirse var ya of indirdi.
Oyna bana oyna. Bana oyna. Sen de belki. İşte bu kadar. Dışa. O niye öyle vurdu lan dümdüz? Helal.
Oy.
Helal be. Hadi beş dakika, son beş dakika.
Ha son bir gol.
Hadi hadi.
Baba hissettim oraya düşeceğini ha, koş.
Bas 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 bas. Kapat açıların hepsini.
Baba beni ciğerci kebaba getiren.
Bas abi, gerekirse önüne basın. Çok güzel Arda.
Helal Arda. Sakin. Güzelsin.
Oynayın.
Çok iyisin.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Attın.
Haydi.
Attın. İşte bu kadar be.
Çok güzel atak.
Ne başladı?
Buyuz oğlum biz, buyuz.
Baba Pro geldi.
Abi harita çizdik ya.
Abi sana aşırtma.
Vallahi harita çizdik ya.
İşte bu.
Tüm takım oynadık ha, farkında mısınız?
Çay içerek attım golü.
Evet.
Evet evet.
Özellikle benim o ara pasım yani gol, golden daha güzeldi ya lan.
Çayımı içerken gol attım. Şuraya bir bak
Sen, sen bana
Özellikle o benim.
ya.
attın değil mi sen?
Evet abi direkt attım sana.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Şöyle düşün, bak şimdi.
Özellikle o benim defansta.
Ben yemek bu sefer makine.
Şöyle düşün, Arda C Berat attı, Berat bana attı, ben Tolga attım, Tolga gol attı.
Evet.
Belki de bu golü editleyecek. Ondan sonra Celil ve
Celil de
Abi Celil de koyma.
anası bugün oynamıyor.
izleyecek. <laughs>
Hayır.
Dikkat et yeme.
Gol çıkardım.
Abi o kurtardı bizi Celil anası.
Oğlum susun lan.
<laughs> Celil'in anası kurtardı. Dikkat et.
Ya
Ya Celil'in anası tutamadı o topu ya.
Oğlum Arda sikerim seni lan.
onu da baba yapacaktık. Celil'in baba erkek olanı. Tutardı belki.
Anası tutamadı onu.
Oğlum yuvarlaklık yapmayın lan. Totikler.
Sol beki amcası yapsaydı keşke.
Ya FIFA'da momentum yedik.
Tolga'ya yazar bu arada.
Ama sağlam maçtı ya. Hocam inanılmaz oyun oynadık. Tolga'nın hat-trick yaptığı yıldızlaştırma çok güzeldi. Ekip olarak Pro Clubs'ların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Kick'te yayında oynuyoruz bunları. Ayrıyeten ekibe Azim ve Ekrem de katılacak. Takımın hepsini dolduracağız. Belki bir iki takipçimizden de alabiliriz değil mi beyler?
Ee,
Olur abi ya.
Alırız abi.
evet abi.
O yüzden hocam like atmayı kesinlikle unutmayın. Size seviyoruz. Hoşçakalın.